Merhaba arkadaşlar, bugün Solar Smash oynuyoruz. Ee, Solar Smash'i biliyorsunuz, yani hatırlıyor musunuz? Yenilikler gelmiş yine, onları test edeceğiz. Açılırsa. <laughs> Şimdi arkadaşlar Yiğit de yanımda. Yiğit de bu yenilikleri test edecek.
Merhaba.
İlk önce yeniliklerimizden başlayalım. İlk yeniliğimiz bu arkadaşlar. Böyle bir ejderha. Çok güzel düşünmemişler mi? Ben çok beğendim yani bunu. Bir de arkadaşlar bununla ilgili bak, böyle yapıp böyle yaparsanız siz oluyorsunuz. Şuna basarsanız da, şu hareket etmeyen tuşa basarsanız da siz ateş atıyorsunuz.
Ama ama bir yere çarparsanız e,
Şöyle. Bir yere çarparsanız patlıyorsunuz. Birazdan göstereyim. Şimdi göstereyim. Bu. Böyle arkadaşlar. Dön. He, dönmüyor buradayken. Evet, şimdi bir yenilik daha gelmiş. Böyle bir uzay gemisi gelmiş arkadaşlar. Bak şurada görüyorsunuz. Bu. Gel la. Heh, tamam. Uzay gemisi yok. Yiğit'te o uzay gemisi yokmuş, bende var. Arkadaşlar böyle Türkiye ay şeyi bombalıyor <laughs> resmen. Ee, şey neydi? Dünyayı bombalıyor, aklıma gelmedi. Siz yokken bayağı bir güncelleme geldi arkadaşlar. Onları da test edelim. Bu kalkan arkadaşlar. Bu aslında iyi niyet. Dünyayı korumak için. Arkadaşlar size test göstereyim. Şöyle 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 bin tane yapın. Sonra da şu dünyayı tamamen yok eden şeyi gönderin. Bakın dünyayı yok eden şey şimdi kalkanı kıracak mı, onu izleyelim. Uy, güneşten enerjisini topluyor dedim ya. Şimdi de topluyor. Birinci kalkan gitti. İkinci kalkan, üçüncü kalkan gitmedi. Arkadaşlar bakın dünyayı korumuş oldu. Dünyaya bir şey olmadı. Başka şeyler üzerinde de test edebiliriz bunu. Hediye de gitti arkadaşlar. Noel, Noel, Noel şeyi o. Bir de böyle bir şey geldi. Dünyayı delip geçiyor. Dünyayı del, dünyayı del, dünyayı del. Böyle arkadaşlar dünyayı deliyor.
İşte böyle dünyayı sonuna kadar deliyor. Bin tane yenilik geldi.
Kan baksana şu kara delikliğe koma.
Şu kalkanlar da kırılabilir bu arada. Ya sen de bir çık da göstereyim yenilikleri ya.
Bu hangisi?
Heh çıktı. Oh. Tiyam niyam. <laughs> Böyle konuşmayacağım. Tamamdır. Şuraya şöyle yollayalım. Gelmedi mi? Ha, yana yollamamız gerekiyor arkadaşlar. La oğlum gelsin. Ana üstten de mi geliyor? Bu ne arkadaşlar? Bu ne lan? Bak bu da böyle dünyayı üstten böyle kesiyor yavaş yavaş. Neyse böyle konuşmayacağım. Yavaş yavaş kesiyor. Lumbur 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 lumbur. Arkadaşlar şöyle birleştirebiliriz. Acaba birbirlerini patlatırlar mı? Size başka bir deney de göstereceğim. Ne oldu lan buna? Oğlum süper bir şey oldu ya. Gıt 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 gıt. Bu ne lan? Acaba ne olacak sonunda merak ediyorum. Sonra yeni bir dünya açalım.
Tamam bak güneşe doğru gidiyorum.
Onu da test edelim. Bu dünya bayağıdı. Arkadaşlar aa Yiğit bir fikir geldi aklı. Yiğit'in sayesinde bir fikir geldi. İşte ejderha alıp güneşe gidersek ne olur?
Böyle patlarız.
Yani güneşe gidebilir miyiz? Onu da bakalım. Şimdi birleşecekler. Harika bir şey oldu böyle. Kış noktası. Harika bir şey oldu. Bu video biraz kısa olabilir arkadaşlar. Bir de video çekme programım sıkıntılı birazcık. Ana ne oldu la? Süper. Şuraya da bir tane göz açalım. Korkunç bir şey yapacağım dünyayı. Şu kalkan... La yanlış şey gönderdim. Anam. Hayır. Dünya projem bok olacak.
Niye gönderdin?
Şundan. Yine kesmeye başladı bizim arkadaş. Şimdi bu da kalkanlarda takıldı bizimki de. Ana ne oldu la bu?
Kam.
Korkunç bir şey oldu. Yeni bir dünya açalım arkadaşlar biz. Yeni dünya. Ana burası da Alpa şeyler. Geturra. Ana bir tane açabiliyor muyuz? Neyse sonraki bir ya, ya da yok açmadı. Ört. Ört tamamdır. Yeni dünya açtık. Ee, neyi denesek arkadaşlar? Heh, bir de şu geldi. Bakın böyle. Şöyle göstereyim.
Yani delip geçiyor böyle bayağı böyle. Bu da güzel bir şey. Bin tane atarsanız dünya yok oluyor zaten. Her yere at.
Kadro ne kadar kalmış diye bak.
Arkadaşlar böyle. Başka yenilik geldi mi diye bakıyorum. Ha, şunlar gelmişti siz yokken. Bunu yeni dünya açalım, öyle göstereyim. Tiyamıyom. La dur. Hayır reklam. Reklam. Beni öldüreceksin reklam. Çarpı marpı yok mu ya? Heh geç. Atla la. Atla. La oyun. Ya reklam yaptık arkadaşlar.
Bitti mi video programı?
Heh. Oh arkadaşlar oldu. Bu çok kötü bir bomba. Whee! La bir çarpmadı ya. Of bak. Neyse dünya üzerinde göstereyim. İyice patlayacak şimdi bakın. Nükleer bombadan do oha bu kadar olduğunu unutmuşum. İnsanlara bakın ölüyorlar. Direkt oha bir attım yok etti. Bu kadar olduğunu unutmuşum. Şimdi diğer bir tane heh, bu geldi. Bunu da yeni dünya üzerinde göstereyim. Şöyle donduruyor bu bayağı. Buzulları dondurursak ne olur? Donuk buzul. Tamamdır. Dünyayı tamamen dondurunca size başarı veriyor. Ben bu başarıyı almıştım. Hui. Dünya don, dünya don, dünya don, dünya don, dünya don. Dünyanın bu yüzü dondu. Acaba insanlar nasıl hayatta kalabilir?
Kalır.
Şuraları şöyle şöyle dondurursak. Ses de çok güzel değil mi arkadaşlar? Ha bakın başarıyı verdi tekrar. Roblox'taki başarılar gibi bir şey mi ya bu?
Ben Mars'a geçtim.
Anam.
Mars.
Şöyle.
Mars çok soğuktur. Acaba ne dondurursak ne olur?
Arkadaşlar yeni arkadaşlar arkadaşlar yeni dünya <laughs> Tamamen dondu işte. Bu da ısıtalım biraz dünyayı değil mi? <laughs> Bak arkadaşlar bu da geldi. Boom. Bunu burada göstereyim.
Ha bu vardı.
Hayır hayır yani eskiden. Süper be. Başınız döndüyse özür dilerim. Şaheserimin adını bir dakika. Salyangoz koyuyorum. Çok güzel bir şey oldu ya arkadaşlar. Yeni dünya. Yeni dünya meyvesi var arkadaşlar. Ya şu oyundan nefret ediyorum. Siz de oynamayın arkadaşlar çünkü sesini kıstım. Atla. Atlayamıyor muyuz ya?
Gitti hadi oyun.
Hadi. Heh. Arkadaşlar şunu dünya üzerinde bom. Bayağı kişi ölüyor bakın. Yine aynı şeyi yapalım.
Ben de yapayım. Anneannem var.
Neyse arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar olsun. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Diğerki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Diğerki video... Aa, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.